Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi görümcemin kızı evleniyor. Ona ben ne yapıyorum? Şöyle bamya çorbası yapıyorum. Etimizi haşladık. Konya'da bamya çorbası meşhur. Şöyle etlerimizi haşladık. Salça, soğan kavurduk. Biraz da un koyduk. Şurada bamyamız var arkadaşlar. Burada bamyamızı biraz özleşsin, kaynatsın. Sonra bamyamızı buna dökeceğiz. Limon tuzu attım biraz. Burada da yoğurt çorbası yapıyorum. Yoğurt çorbası yapıyorum bakın. İki ocak başında. Yani düğün yemeği yapıyoruz. Bunu karıştırıyorum hep. İşte böyle arkadaşlar. Başka yemeklerimiz de olacak. Onları da göstereceğim size.
Bamya çorbamız kaynamak üzere. Yoğurt çorbamızı da karıştırıyorum. Pişecek yani. Evet arkadaşlar, böyle kaynıyor bamya çorbamız. Burada da yoğurt çorbamız kaynıyor. Oradan ateş aldım, buraya koydum. Daha başka yemeklerimiz de olacak. Onları da çekeceğim sizlere. Düğün yemekleri. Çok güzel oluyor. Şöyle ocaklıkta yapıyoruz. Yani yapıyorum. Ben yapıyorum. İnşallah güzel olur yemeklerim. Düğün yemeği yapıyorum yani. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha güzel videolar için, köy vlogları için, köy videoları için. Bakın ne güzel kaynıyor orada. Bamyasını atacağız birazdan. Özleşsin diye bekliyorum. Bu da kaynamak üzere. Çok olduğu için kaynamıyor. Karıştırıyorum yanmasın diye. İçinde pirinç var, yarma var. Şöyle yarma diyen de var, dövme diyen de var. Aşurelik buğday diyen de var. Var da var. Bakın ne güzel kaynıyor. Köy vlogları, köy yemekleri çok güzel oluyor. Buradan herkese selam olsun. Hatice K ablama da selam olsun. Almanya'ya selam olsun. Hatice ablam ve Hatice ablama selam olsun. Teşekkür ediyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Görümcemin kızına da mutluluklar diliyorum. Burası görümcemin evi. Şöyle göstereyim. Şuradan şu yukarı çıkarsak evine gidiyoruz da bu aşağı indik. Öyle işte. Aşağı indik. Aşağıda bahçesi de var görümcemin. Onu da size göstereyim. Şöyle bahçesi de var görümcemin. Bakın ne güzel. Çok güzel görümcemin bahçesi.
Biber falan var. Domatesler daha şey olmamış. Ermemiş yani. Burada da var herhalde domates falan. Biber var. Şu taraf işte görümcemin evi. Aşağı indim ben. Aşağıda yemek yapıyorum. Bakın ne güzel kaynıyor. Çok güzel kaynıyor. Bu da kaynayacak şimdi. Altını açıyorum. Şuradaki bamyayı atacağız onun içine. Şuradaki arkadaşlar bamyayı atacağım ben birazdan. Çok güzel haşlanmış çiçek bamya bu. Kuru bamya. Konya yöresine ait. Evet arkadaşlar. Çorbamız pişti. Bakın çorbamız pişti. Bamya çorbası. Çok güzel oldu. İyi günler. Hepinize kanalıma abone olmayı unutmayın.